İsrail Gazze'ye kara harekatı başlattı, Ankara'da hareketlendi. Gözler iki adrese çevrildi. İsrail Büyükelçilik konutuna gece yarısı gelen kalabalık binaya girmek istedi. Polis müdahalesiyle kriz son anda önlendi. Kalabalığı sakinleştirmek kolay olmadı. İsrail'in sivilleri vurması Büyükelçilik konutunun uzun süre taşlanmasına neden oldu. Binaya girmeye çalışanlar bayrakla mesaj verdi. Bir diğer adreste İsrail Büyükelçiliğiydi. Meclis Genel Kurulu'nda torba yasa çalışmalarını yürüten vekiller oturumu kapattı. AK Parti ve C H P'li milletvekilleri tepkilerini göstermek için Büyükelçilik binasına yürüdü. Milletvekilleri tepkilerini gösterdi. Birçok milletvekili İsrail Büyükelçiliği önünde konuşma yaptı. İsrail'in yaptığı kara harekatında dünyanın sessiz kalması tepkilerin ortak noktasıydı.
Bu eylemleri yapanlara ancak haydut denilir. Bunun adı devlet değil. Burada haydut olan devlete gereken dersin verilmesi gerekir.